Herkese yeniden merhabalar, kanalıma, Medine'ye, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Yeni gelen takipçilerimiz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlere iPhone 12 Pro Max kutu açılımını göstereceğim. Aldığım yerde açmadım özellikle çünkü dedim ki abonelerimizle, takipçilerimizle birlikte açalım. Bu arada bizler Medine'de yaşıyoruz. Yeni gelen takipçilerimiz almaya giderken bayağı bir hava böyle bulanıktı. Hatta dedim ki inşallah yağmur yağar. Bayağı bir dolandım. Hatta pasta falan almaya gittim. Ama yağmur yağmadı. Sonra eve geldim. 1-2 saat içinde yağmur yağdı. Olsun dedim, en azından hava temizlenmiş oldu. Evet, gelelim iPhone 12 kutu açılımına. Şöyle, zaten daha önceden de bir önceki videomda yani neler aldığımı sizlere çekmiştim. Bu şekilde bir arabada kullanmak için araç tutucu aldım. Sonra bu şekilde bir koruyucu cam aldım. Şu an Türkçeleri aklıma gelmediği için aldığım yerde de Arapça konuştuğum için kafam karışıyor. O yüzden biraz zor aklıma geliyor. Böyle bir kap aldım. Telefona koruyucu kap, şeffaf aldım bunu da. Bir önceki videomda göstermiştim zaten. Şöyle tekrar, tekrar videoma başlamadan önce göstermek istedim. Evet arkadaşlar, gelelim kutumuzun açılımına. Bakalım bu nereden gelmiş? Çünkü bir önceki videoma şey yazmışlar. Dubai'de daha ucuz diye, bilmiyorum. Türkiye'ye geldi mi şu an onu da bilmiyorum ama Türkiye'deki fiyatı 17.000 ile 20.000 arasıymış. Ben bunu 5300 riyale aldım. Yani yaklaşık olarak 11.000 falan yapıyor. 11.000 TL falan yapıyor. Eltimde bunun 258 sanırım gigabyte olanı var. Yani bunun bir üstü. O da 17.000'e aldı. TL olarak söylemiştim. Evet, hadi o zaman birlikte açalım. Bana 128 GB yeter diye ben 128 GB aldım. Evet. Bismillah diyorum ve açıyorum. Lütfen sizler de güzel bakın. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Çünkü gerçekten sizlere böyle daha kaliteli videolar hazırlayabilmek için böyle bir telefon almak istedim. Daha güzel resimler çekebilmek için. Bu arada Instagram hesabımdan beni takip etmek isterseniz Instagram'daki ismim de Gulsehri Medine. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bereketli olsun diyorum ve açıyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Ben özellikle mavi istedim. Mavi aldım. En çok giden de maviymiş zaten. Şöyle paketin içeriğini sizlere göstereceğim. Bismillah. Bu şekilde kablosu çıktı. Biliyorsunuz ki sadece kablosuyla geliyor artık. 12 Pro Max'lar, 12 Pro'lar da söylemişlerdi zaten. Sadece görmüş olduğunuz gibi iPhone kablosu var. Onun dışında yani bunlar bir şey değil. Bismillah. Açıyorum arkadaşlar.
Evet, açtım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde Pacific Blue diye geçiyor burada. Mavi yani lacivert. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayıldım yani. Bende X var. iPhone X var. Şu an eşimin telefonundan çekiyorum. Eşimin telefonu 11 Pro. Yani gerçekten muazzam. X'e göre bir tık daha büyük. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Dilim tutuldu, ne diyeceğim bilmiyorum. Bu arada bunu almaya giderken evden çıkıp gittim. Tek başıma gittim. Çünkü hani Halil'leyken falan ilgilenemem diye hangisini istediğime tam net böyle kafam sakin karar vermek istedim. Hemen yorumlar geldi. Çocukları bırakıp nereye gidiyorsun falan filan diye. İnanın şu an bu videoyu sizlere uykulu gözlerle çekiyorum. Çünkü kutuyu açılımını yapmadan uyumak istemedim. Ama şunu söylemek istiyorum öyle yazan arkadaşlara. 24 saat bizimle değilsiniz. Arkadaşlar ben gurbetteyim ve tek başımayım. Yani keşke kayınvalidem falan olsaydı ama onlar da başka bir şehirdeler biliyorsunuz ve iki çocuğuma tek başıma bakıyorum. Allah eşimden razı olsun, her zaman yardımcı oluyor. Mesela şimdi Halil'i uyuttum. Bebekle de babası ilgileniyor. Bu telefonu almaya giderken de babasına bıraktım çocukları. Hatta canım sokağa bırakacak halim yok. Çocuklar tabii ki de babalarıyla, yani nasıl ben bakıyorsam bütün gün, eşimin izni bitti çünkü şu an çalışıyor. Ben nasıl bütün gün bakıyorsam eşim de hafta sonu bana yardımcı oluyor ve bakıyor. Yani tabii ki bakmayan eşler de olabilir, bilmiyorum. Yani ben hani saygı duyuyorum herkesin evliliğine ama lütfen benim evliliğime de sizler saygı duyun. Yani sizce bir anneden daha fazla çocuğunu kim düşünebilir? Hiç kimse. O yüzden hani çocuklar nerede, ne yaptı, ne etti? Yani çocukları tabii ki evde tek başlarına bırakıp telefon almaya gidecek kadar cahil değilim. 18 yaşında da değilim çok şükür. O yüzden çocuklar babalarıylaydı. Böyle küçük, kısa bir açıklama yapmak istedim ki gece sabaha kadar uyumadıkları oluyor, ağladıkları oluyor. Yani ben tabii ki burada sadece hani mutlu anlarımı sizlerle paylaşıyorum, güzel anlarımı sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki diğerleri de mutsuz değilim. Hani yani elhamdülillah Rabbim nasip etti. 2 tane emanetimiz var, evladımız var. Rabbim olmayan bütün kardeşlerime de nasip etsin. Ama dediğim gibi yani çocuklar nerede? İşte her gün çocukları bırakıp geziyorsun falan diye böyle mesajlar gelince şaşırıyorum. Yorumlar gelince de şaşırıyorum. Öyle yani arkadaşlar, buna da bir açıklık getirmek istedim. Çünkü bazen hep birlikte oluyoruz. Eşim, ben ve çocuklarım. Ama çocukları çekmediğim için çocuklar nerede? Sen neredesin? Kocan nerede? Falan diye böyle mesajlar geliyor. Bayağı bir garibime gidiyor. Tabii ki annem burada olsaydı anneme bırakıp çıkıp gezmeyi böyle genç kızlık zamanlarımdaki gibi çok isterdim. Yani kim istemez? Onun dışında bakıcı tutmadık biliyorsunuz bu korona döneminde. Yani evimizde üçüncü bir şahıs olmasını istemedik. O yüzden şu anda eşimle ben güzel götürüyoruz yani. Halil de zaten büyüdü. Bu arada Halil'in kendi ihtiyaçlarını çok şükür karşıladığı bir dönemdeyiz. Yani artık maşallah kendisi tuvaletine gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu çocuklar uyuduktan sonra sizlere çekiyorum. Çünkü gerçekten uyuyamayacaktım. Telefonu açmak istedim sizlerle birlikte. iPhone 12 Pro Max bu şekilde. Eğer almak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Bir önceki videomda siz olsanız mavi mi alırdınız, siyah mı alırdınız demiştim. Abla telefon aldık da mavisi siyahı mı kaldı diye yazanlar olmuş. Lütfen içiniz kalmasın, yani gözünüz kalmasın. Rabbim sizlere daha da iyilerini nasip etsin diyorum arkadaşlar. Her zaman çalışın, emek verin. İnanın karşılığını her zaman alacaksınız. Sizlere söylemek istediğim şimdilik bu kadar. Bu arada benim de bir farmasi ekibim var. Eğer sizler de ekibime gelip benimle birlikte para kazanmak isterseniz aşağıya linkimi bırakacağım. O linkten bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Numaralarınızı bırakabilirsiniz. Benim mail adresime geliyor numaralarınız ve sadece ben görüyorum. Sizleri arayıp işimizi anlatıyorum ve o şekilde sizler de çalışmaya başlayabilirsiniz. Çalışan kadına, emek veren kadına her zaman destek oluyorum. İnşallah sizler de hayallerinizdeki hayatı yaşarsınız. Ama unutmayın, oturduğunuz yerden hayalleriniz size gelmez. Yani oturup düşüneyim hayallerim bana gelsin olmaz. Çalışın, emek verin ve hayallerinizin peşinden koşun diyorum. Tabii ki buna kırılmaz cam da aldık bu şekilde ama ben takamam muhtemelen. Şimdi eşime söyleyeceğim, o takacak kırılmaz camını. Bu şekilde. Burada da garanti belgesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle sizlere iPhone X ile 12 Pro Max'ın farkını göstermek istiyorum. Bu bendeki telefon iPhone X, şöyle göstereyim. Bu da yeni aldığım Pro Max. Bu şekilde ve ikisinin farkı çok fazla değil aslında. Şöyle göstereyim. Bu kadar fark, yani ikisinin arasındaki fark. Hadi o zaman hep beraber açıyoruz. Ben de ilk defa açıyorum. Şöyle basayım. Bismillah. Evet, şu an açıldı. Bekliyoruz. Unuttum galiba. Bakalım Türkçe var mı? İngilizce. Evet, Türkçe de var. Ülkenizi seçiniz.
Heyecanıma verin. Sanki ilk defa iPhone kullanıyor gibi oradaki seçili olan ülkeyi seçtim. Arabistan'ı seçecektim. Bayağı büyük ama. Yani X'e alışmıştım, hemen elimde kolay. X'ten daha büyük. Suudi Arabistan yazacak mı acaba? Heh, evet. iPhone'unuzu yaklaştırın diyor. Tamam, bunları şimdi yapalım. Hep beraber. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte açmış olduğum videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Rabbim inşallah gönlü kalan, gözü kalan herkese de nasip etsin diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki videomuzu bununla çekmeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Medine'den kucak dolusu selamlar.